Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay tunus işi örgü modeli anlatacağım. Küçük modelli bir çalışma yapacaksanız bu şekilde tığları kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi olarak yapmak isteyenler kendinden misinalı, kablolu tunus tığlarını kullanabilirler. Ben bugün sizlere 3,5 milim bir tığ ile anlatım yapacağım. İpim anti-peeling özelliğine sahip ve yünleri, dilediğiniz markaları tercih edebilirsiniz. Şimdi hemen kolay örgü modelimizin anlatımına başlayalım. Evet, Bismillah diyelim ve zincir yapımıyla başlıyoruz. Zincir yapma kuralımız yok. İstediğimiz uzunlukta zincirimizi hazırlayalım. Bebek battaniyesi 90 x 90, 100 x 100 ebatlarında yapılıyor. Sizler de hangi türde örgü yapacaksanız zincirinizi istediğiniz kadar ayarlayın. Evet, ben size küçük bir desen olarak anlatım yapacağım. Sizler de istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Şimdi son zincirimden sonraki ilk zincirimden ilmeğimi çıkartıyorum. Ve tığımda toplam 2 tane ilmek var. Sona kadar tüm zincirlerden ilmek çıkartalım. Zincirimizin sonuna kadar ilmeklerimizi tamamlayalım. Evet, zincirimin sonuna kadar ilmeklerimi çıkardım. Şimdi ilk ilmeği tek çıkartıyorum ve sonra ikişer ikişer tüm ilmeklerimizi çıkartalım. Ve bitene kadar devam edelim. İlmeklerimizin hepsini çıkartalım arkadaşlar. Evet, ben sağ kenara kadar ilerledim aynı şekilde. Şimdi bu bitirişi de birlikte yapalım. Yine ikişer ikişer çıkartarak tığımdaki tüm ilmekleri bitiriyorum. Ve ilk sıramızı yaptık. Şimdi desenimizi vermeye başlayalım. Bu noktada 3 tane zincir yapalım. Üzerine almadan ilk boşluktan tığımı batırıyorum ve ipimi aldım. Buradaki boşluğa 3 tane zincir yapıyorum.
Şimdi yana geçiyorum. Yandaki boşluğa 3 tane zincir ve devam ediyorum. Aynı şekilde sol kenara kadar 3 tane zincir yaparak bu sıramızı tamamlayalım. Sadece boşluklara batıyoruz. Evet, bu şekilde devam edelim. Sona kadar ilerleyelim. Yine sol kenarı anlatacağım. Evet, sol kenara kadar devam ettim. Şimdi sol kenarı yine birlikte bitirelim. Burada 2 tane boşluğum kaldı. Yine oralara da zincirlerimizi yapalım. Son boşluğuma da yine zincirimi yapıyorum. Evet. Ve sıramı tamamlamış oldum. Ben 30 tane ilmekle başlamıştım. Yine burada 30 tane ilmeğim var. Burada ilmek sayısını artırıp azaltmamalısınız arkadaşlar. Dediğim gibi ben 30 ile anlatım yapıyorum. Şimdi her zaman bu ilmeği tek çıkartıyoruz. Şöyle. Daha sonra bütün ilmekleri ikişer ikişer çıkartarak yine sağ kenara kadar ilerleyeceğiz. Şöyle ikişer ikişer çıkartalım. Evet, bunu tamamlayalım. Yine sağ kenara kadar devam ettim. Burada da birlikte tamamlayalım. Evet, sıramızı tamamladıktan sonra bir üst sıraya çıkarken 3 tane zincir yapıyorum. Yine burada ilk boşluktan başlayarak zincirlerimizi yapmaya başlıyoruz.
Evet, sıra sonuna kadar devam edelim. Yine sol kenarı anlatacağım. Evet, sol kenara kadar devam ettim. Burada yine iki tane boşluğum kaldı. Burayı da birlikte bitirelim. Son boşluğuma da yine zincir yaparak bitiriyorum. Ve ilmek sayımı yine 30 tane olduğundan emin oluyorum. Artırma ya da eksiltme yapmayalım. Her zaman ilk ilmeği tek, sonraki ilmekleri ikişer ikişer çıkartarak sağ kenara kadar devam edelim. Evet. Bunu tamamlayalım. Ben bir miktar daha örerek sizlere nasıl gözüktüğü hakkında fikir elde etmeniz için modelimi büyütüp geliyorum. Evet, desenimiz hazır. Hem çok kolay hem de çok güzel oldu arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle yakından bakalım. Bu modelle dilerseniz bebek battaniyesi, dilerseniz atkı, şal, yelek, yazlık bluz birçok alanda değerlendirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız çok memnun olurum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.